Herkese merhaba, ben Zimlicious'tan Simay. Şimdi bu üyelikleri açtığımdan beri biraz ne yapayım ne edeyim diye düşünüyorum. Bazı şeyleri değiştiriyorum. Göstereceğim şeyi almamışım, bir dakika. O yüzden ilk videom dedim ki 2025 ajandam olsun. Ben bu sene Hobonichi Weeks'ten vazgeçtim. Şimdi şöyle, zaten 3 senedir Hobonichi Weeks ajandasını kullanıyorum. Çok da seviyorum ama zaman zaman böyle bir canım değişiklik istiyor biliyorsunuz. Zaten bu sene kızlara da söyledim hatta. Sadece eşantiyon kalemine yükseldim Hobonichi'nin. Normalde böyle birkaç bir şey görünce ay bu da çok güzel, ay bu da çok güzel deyip böyle seçmekte zorlanırdım. Ama bu sefer sadece gerçekten eşantiyon kaleme yükseldim. Hani tabii ki bir şey seçmiştim. Tamam ya ben bunu alırım demiştim ama böyle hani bayıla bayıla da değildi. Sonra bu gümrük muhabbetleri ama ondan önemlisi Hobonichi'nin Türkiye'ye gönderimi durdurması asabımı bozdu. Biraz sinirlendim. Sağ olsun işte yurt dışından getirebilecek olanlar falan da vardı ama dedim ki boş ver Simay, sen bunu bir işaret olarak al. 2025'te bir değişikliğe git ve dediğim gibi Leuchtturm'un haftalık ajandasını aldım. Bir tık böyle YouTuber'lığa alışmış bir insan olaraktan önce direkt böyle sıfırdan açıp içini boşken gösterdim size. Sonradan da ben biliyorsunuz böyle bızıklamayı severim. Çok fazla dayanamam. O yüzden bunun içinde hafif hafif daha 3 ay 4 ay, şu an 3 ay mı? Eylül, Ekim, Kasım 3 ay. 3 ay olmasına rağmen içinde kurulumu yaptım. Hatta bitirdim. Bir de sayıları tabii ki son dakikada aklıma başka bir şeyler gelirse, bir şeyleri değiştirmek istersem revizyonlar yapabilirim. Onları da yine gösteririm ama kurulumumu da yaptım. O yüzden bu videoda ilk başta boş halini göstereceğim size. İlk açtığımda neler varmış ona baktım, onu göstereceğim. Sonradan da şimdiye kadar yaptığım kurulumu göstereceğim. Bu video ilk önce Eylül ayında ZIMLICIOUS kanal üyelerine açılacak. Sonrasında hatta kızlara Aralık'ta yayınladım ben onu, beklerim sabrederim demiştim. Ama sonra aklıma böyle şahane bir fikir geldi. Dediğim gibi önce Eylül'de sadece üyeleri olacak bu video. Sonrasında herkes izleyebilecek biraz daha yıl sonu yaklaştıkça. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Dım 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 dım. Beraber açalım şimdi. Önce şuradan özelliklerini söyleyeyim. Bu 18 aylık bir ajanda. Haftalık ajandası Leuchtturm'un. Bakayım bu ne? Temmuz 2024'ten başlıyor. 2025 Aralık'ın sonuna kadar gidiyor. Şimdi içini göstereceğim ama hani görüntüsü genel olarak böyle. Başka ne diyor? A5 boyutu tabii ki.
Holidays, holidays bilmem ne. Tamam. Sonra klasik diğer Leuchtturm defterlerinde de olduğu gibi. Bu arada ben ajandasını kullanmamıştım ama defterlerini yıllardır kullanıyorum. O yüzden benzer özellikleri var tabii ki. Bunda da iki tane bookmark geliyor. 80 gramlık kağıtmış. Asitsiz kağıtmış. Bıdı bıdı bıdı. Ay, içini açalım. İçini açalım. Hepsini göreceğiz zaten <laughs> şimdi yazanların inşallah. Hoppa, elimi kesmeden, defteri de kesmeden. Haydi bakalım. Dım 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 dım. İçini böyle internetten bakıp gördüğüm kadarıyla bazı planlarım var. Onları hayata geçirdikçe bu videonun devamında göstereceğim tabii. Her ne kadar her şeyi farklı zamanlarda çeksem de. Burada ekstra bir şey yazıyor mu? İngilizcesi nerede? Görmüyorum şu anda. Peki. Herhalde şuradaki yazıyordu, bilmiyorum. Neyse, içini açalım. Şimdi yine klasik her Leuchtturm'dan çıkan bu teşekkürler kağıdı ve tanıtım kağıdı çıkıyor ama bunu da herhalde defterleri mi tanıtıyorlar, ajandaları mı? Ajandalar da var. Evet, aylık ajandaları falan da var. Onların hepsini ufak ufak tanıtmışlar burada. Hangi boyutta defterler var vesaire vesaire. Yine her Leuchtturm'da olduğu gibi, düz defterlerinde de olduğu gibi önce bir isminizi yazabileceğiniz bir sayfa var. Sonra ajanda aylık takvimlerle başlıyor. Bunu 2024'ten başlatmışlar. Mesela bu bana bir tuhaf geliyor ama sonradan da düşünüyorum ki özellikle mesela 2025'in ilk 6 ayında gelip 2024'e bakmam gereken çok fazla konu oluyor. O yüzden durumu benim gibi olanlar için iyi olabilir diye düşünüyorum. Burada 2025 yıllık takvim var. 2026'yı da yine eklemişler. Sonra böyle bir yıllık görünüm gibi bir şey başlıyor. Dediğim gibi ilk başta da söylediğim gibi 2024'ün Temmuz ayından başlıyor. Bugünler haftalık böyle her günde bir satır olmak üzere, haftalık diyorum, yıllık bu. Her günde bir satır olmak üzere bir görünüm var. Aralığın sonuna kadar 2024'ün kullanabilirsiniz. Sonra buradan yine aynı şekilde aynı görünüm. Bookmarklarımız. Burada 2025 başlıyor. Sonra bakalım devamında ne gelecek. Bu da yine aralığa kadar gidiyor. Burada uluslararası tatiller, özel günler var. Türkiye'yi de koymuşlar. Mesela 29 Ekim var, 30 Ağustos var, 15 Temmuz var.
Bu neymiş? Haziran'ın bu zamanında ne var bilmiyorum. Ramazan Ramazan bir şeyler olabilir belki. Onlara bakmamız lazım. Henüz 2025 için bakmadım. O kadar hazır değilim an itibariyle ama siz bu videoyu izlerken girmiş bile olabiliriz. Burada ülkelerin devamı var. Yok. Yine. Pardon, bu 2024'müş tatiller, bu 2025. İkisini birden koyunca. Burada böyle Project Plan diye bir sayfa yapmışlar. Sayfalar yapmışlar, daha doğrusu chartlar yapmışlar. Bu 2024'ün yine Temmuz'dan başlıyor. Bu 2025'in her günü koymuşlar. Bir de burada 1, 2, 3, 4, 5. Doğru mu saydım? Evet, 5 madde böyle bir tracker gibi kullanabileceğiniz bir alan var. Yani proje proje bu kadar küçük bir yerde nasıl takip edilir bilmiyorum ama ben sanırım bunu böyle tracker vari bir şey için kullanabilirim. Dediğim gibi o kısmı hala düşünüyorum. Karar verdiğimde zaten göstereceğim. Sonra haftalık sayfalara geçiyoruz. Aynı Hobonichi gibi, nasıl diyeyim? Günlerin bölümü burada. Sağ tarafta da not sayfanız var. Hobonichi'de tabii cumartesi ve pazar ayrıydı. Burada birleşik. O beni çok rahatsız etmiyor burada çok fazla yerim olduğu için. Yine büyük bir ihtimalle bu sayfaları da benzer bir şekilde kullanacağım. Ben hangi haftada olduğunuz bilgisi de burada. Şöyle göstereyim. Çok ekranın kenarında kaldı. Sağ sayfanın sağ alt tarafında yazıyor. O da ya benim için çok değil ama işte yani bazen hafta hangi, yani yılın kaçıncı haftasında olduğumuzu bilmeniz gerektiği durumlar oluyor. Hele ki o sizin için daha çok önemliyse bu bilgilerin burada yer alması güzel bir şey tabii. Hatta sol altta da yazıyormuş. Onu demin görmemiştim. Haftalık sayfalar böyle. Bu da Aralık sonuna kadar gidiyor. Ve Ocak'ta koymuşlar. Tabii Aralık'ın son 3 günü farklı bir haftaya geldiği için Ocağın ilk haftasıyla bitirmişler. Burada da kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane de arkada işte not almalık vesaire. Bunu da sayarsanız 5. 5 sayfalık. Ki sayılıyormuş. İki tarafı da boşmuş. Görmedim. Bunun değil. 5 sayfalık not sayfası var. Dediğim gibi bu Hobonichi Weeks'ten epey büyük olduğu için şöyle göstereyim. Bakın. Boyut farkı bu. Yani A5'i biliyorsunuzdur az çok ama Hobonichi Weeks'e farkı bu. Bu tarafta çok fazla not almalık yer olduğu için arkada zaten çok fazla boş sayfaya ihtiyacım olduğunu sanmıyorum. Yine tüm Leuchtturm'larda olduğu gibi etiket sayfası var. Burada da böyle körük mü deniyordu buna? Zarf gibi bir zımbırtısı var. Evet, boş deftere baktığımıza göre ben içine doldurup yerleştirdikten sonra, kullanmaya hazır hale getirdikten sonra neler yaptığımı yine göstereceğim. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bunun diğer pek çok ajandadan en büyük farkı ilk başta aylık görünümler yok. Onu bakın şuradan göstereyim. Biliyorsunuz mesela Hobonichi böyle Bunda da yine 3 yıllık takvim var. Daha az yer kaplasa da böyle yıllık görünüm var. Sonra aylık takvimlere geçip onun peşine burada haftalık sayfalara geçiyordu. Leuchtturm'da o aylık takvimler yok. Ben aylık takvimleri bayağı verimli bir şekilde kullandığım için onlara ihtiyacım olacak. Onları bu defterin içine nasıl yedirebileceğime <laughs> dair bazı fikirlerim de var ama olur olmaz işte artık bir sonraki, yani videonun devamında, bir sonraki video değil, videonun devamında göreceğiz efendim. Evet, şimdi kurulmuş haline bakabiliriz. Şöyle, ben buna Midori'nin böyle şeffaf kılıfları var. Ben bunu Hobonichi Cousin için almıştım ama bakın buralarını kestim çünkü yanlışlıkla bir küçüğünü almışım. Onu da kazını sığdıramayınca kenarını kesmiştim. Sonra buna sinir olup yenisini almıştım. Asıl Hobonichi'ye uyanını <laughs> almıştım. Şimdi dedim boşuna tekrar para harcamayayım. Bu kenarları böyle yırtık pırtık. Burası daha düzgün olduğu için normalde bunun sağ yukarıda olması lazım şu kalem yerinin. Ama tersten taktım ben bu yırtık kısımları arkada kalsın, öne gelmesin diye. Çünkü benim defterlerim her ne kadar masamı her gün silsem de bir kirleniyor. Bakın mesela şu anda kullandığım günlük günlüğüm, görüyor musunuz? Yanında böyle, özellikle de arkasında sürekli böyle, böyle onun üstüne koyduğum için böyle lekeler oluyor. Bunlar ıslak mendille, silgiyle falan silince çıkıyor ama bunu mesela genelde yanımda gezdireceğim ve iş görüşmelerinde, yani iş toplantılarında falan da yanımda olacağı için pis pis olsun istemedim. Bu kılıfı geçirdim. Şimdi şuraya bir post-it yapıştırdım. Bunu biliyorsunuz ben genelde bütün defterlerimde yapıyorum. İşte soldan sağa kaç santim, yukarıdan aşağı eğer noktalıysa kaç kare vesaire onları not alıyorum. Bunda da tek sayfasında 36 satır var ve soldan sağa sayfanın genişliği 14 santim. Şimdi bu neden burada onu anlatacağım size. Birazdan geliyoruz. Şu takvimlere pek bir şey yapmadım. Burada böyle yıllık görünümü bunun hem 2024 hem 2025 var. Ben bu 2024 kısmını, şimdi bir dakika Hobonichi Weeks'imi de açayım. Geçtiğimiz yıl ilk defa her hafta hangi kalem ve mürekkebi kullanıyorum ona böyle arkaya ayrı sayfa yapmıştım ve bu çok işime yaradı. Her ne kadar sürekli kalem değiştirmesem de dönüp baktığımda ya işte bu kalem hangisiydi dediğimde kendi indeksine bakmazsan böyle ararsın Simay'cığım. Bulabilmek için şöyle ayrı her haftaya yazacak şekilde satır satır burayı ayırmıştım. Yine bu defterde de onu yapmaya devam etmek istiyorum. Yine büyük bir ihtimalle şuradaki renkleri kullanacağım. Çünkü biliyorsunuz son zamanlarda her yerde koyu renkli mürekkepçi oldum ben yani. Eskisi gibi rengarenk renklerle yazmıyorum. Her yer çok karmakarışık göründüğü için. Buraya onları yazacağım. Şimdiden kendimce süsleyip böyle inked pens yazdım. Burayı aynı Hobonichi'nin yıllık görünümünü kullandığım gibi kullanacağım. O da şöyleydi. Burada farklı ikonlarım vardı. Takip etmek istediğim farklı şeyler için. Bunlar da Onlar. Mesela bu sene bazı şeyler ekledim, bazı şeyler çıkardım ama şu an daha Eylül'deyiz. Yıl sonuna kadar bunu tekrar gözden geçiririm diye şimdilik böyle bir post-it'e yazıp yapıştırdım. Bir de mesela burada şu ekstra satırlar var ya yukarıda. O yüzden bu ikonlarımı koyup yanlarına ne olduklarını yazacak yerim vardı ama buraya bakarsanız çok az yer var. Onları nereye yazacağım, ne yapacağım bilmiyorum. Belki öyle post-itle bunun üstüne yapıştırdım ya da yine böyle giriş sayfasında durur bilmiyorum ama dediğim gibi hani bunu değiştirmek istersem, ekleme çıkarma yapmak istersem ocağa kadar diye şimdilik burada post-it'te duruyor. Sonra bu da yine 2025'in yıllık görünümünün devamı. Bir de 2026'yı koymuşlar. Buralara da şimdilik bir şeyler yapıştırıp doldurmadım. Çünkü bir sonraki seneye illa almam gereken notlar çıkıyor. Özellikle iş tarafında. Onları fıt fıt buralara yazarım diye. Boş kalsın. Burada böyle işte uluslararası tatiller sayfaları vardı. Bunlar da kalsın. Sonra böyle bir Project Management sayfası var bunun. Şu taraf 2025'ten başlıyor böyle. 2026'nın Haziran'ına kadar devam ediyor. Burası da 2024'ün son 6 ayıydı. Ben buraya Vision Board'umu yapıştırdım. <laughs> Yani demin bunun bir kopyasını günlük günlüğümü de yapıştırıp yine placebo'dan alıntı da yapacağım yazdım. Yani çok bir şey değişmiyor. Son 3 senedir neredeyse birebir aynı ama olsun. Evet, bir yerden tutturacağız diye düşünüyorum. İlk sene ya da ikinci sene Harry'i canlı canlı görmeyi tutturmuştum. Kısmet bakalım, yine belki tuttururuz. Buraya şu post-it'e eğer bir şey tracklemek ister miyim, istemez miyim, üstünde bir düşüneyim diye not aldım. Burası böyle işte tracker gibi her gün her gün var. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 madde girebiliyorsunuz. İşte bir şey yaptım yapmadım takip etmeniz için güzel bir alan aslında ama ben daha tam karar vermedim. Çünkü şimdi söyleyeceğim zaten, yani önümüzdeki sene bir sürü tracker'ı da hayatımdan çıkarıyorum. Çünkü görüntüleri de çok güzel. Bir ara işime yarıyorlardı ama artık yaramıyorlar. O yüzden onlardan vazgeçtim. Neyse. Hangi günler? Ben biliyorsunuz bu okuma kısmında kaç sayfa okudum, kaç saat okudum, ne yaptım, o kadar uğraşamayacağım için rakamlarla aram hiç iyi değil ve zaten nefret ediyorum rakamlardan biliyorsunuz. O yüzden sadece o gün bir sayfa, bir cümle bile okuduysam okudum diye işaretlediğim böyle bir tracker'ım vardı. Buna yine aynen devam ediyorum çünkü ya bu mutluluk veriyor bana. En azından mesela burada çoğu gün okumamışım çünkü yaz sıcakları. Ağustos'ta mesela bir tık daha iyiymiş. Şimdi Eylül'de iyi gidiyor falan. Bunu görmeyi seviyorum. O yüzden buraya, burada yerim geniş olduğu için tabii yine 36 <laughs> satır diye not düşmüşüm buraya. Yerim geniş olduğu için buraya o tracker'ı yaptım. Bütün yılı burada tutacağım.
Sonra nereye geçiyoruz? Burada da okuduklarımı yazacağım. Artık izlediklerim için geçtiğimiz yıl yine o sayfaları bulayım. Weeks'im de şöyleydi. Okuduklarıma böyle 4 sayfa ayırmıştım. Hala yazmaya devam ediyorum. Bir de izlediklerime de yine aynı şekilde böyle listeli yer ayırmıştım. Yani izlediklerimi yazmama gerek yok diye düşünüyorum. Zaten günlük günlüğüme ya da ajandamda izlediğim güne falan neyi izledim, ne yaptım yazıyorum. Hani kitaplar benim için daha önemli. O yüzden onlara yer ayırdım. Burada da 36 sayfa var. Böyle belki yan yana yazabilirim. Bir şeyler yapabilirim ama ne olur ne olmaz. Buna ben 2 sayfa ayırdım. Sonrasında burası tabii 18 aylık ajan, 18 aylık mı? 18 yıllık diyecektim az kalsın. 18 aylık ajanda olduğu için 2020 kaçtayız biz şu anda? 2024'ün son 6 ayı da vardı. Ben işte bu haftalık sayfaları böyle kendim ıvır zıvır şeylerim için kullandım. Buradan itibaren de deneme yapmaya başladım. Weeks'imdeki bazı haftaları hani eğer benzer şeyler olsaydı bu defterde nasıl tasarlardım, neyi nereye koyardım diye bazılarını tamamladım, bazılarını tamamlamadım mesela. Böyle denemeler yaptım. Biraz bunlara bakabiliriz. Bunlar hep ilk denemeler ama yine böyle bu tarz bir şeyler olacak diye düşünüyorum. Burada böyle yerimin, alanımın geniş geniş olması da açıkçası bir değişik geldi, bir hoşuma gitti. Yani değişimin doğru bir karar olduğuna inandım burada bu testleri yaparken. Bu en beğendiğim sayfalarımdan biri oldu. Bir ilki şuydu. Şunu bayağı beğendim ki benim için burada çok az renk var farkındaysanız. Çok siyah siyah. Büyük bir ihtimalle daha rengarenk şeyler yaparım ben ama bu çok hoşuma gitti. Bu çok hoşuma gitti. Bu da zaten şu anda içinde olduğumuz hafta, daha bunu tamamlamadım. Çünkü haliyle Weeks'imde bile tamamlamadığım için henüz bu sayfaları tamamlamadım ama yılın sonrasında da yine onları buraya geçirmeye devam edeceğim yüksek ihtimalle. Sonra burada evet bir yerden sonra bunları kendimce bir saydım ettim yani. Kafama göre bırakmadım bu boşlukları ama şu hemen sanırım aralığın önüne gelecek şekilde falan planladım. Bakayım bir. Evet, normalde mesela Hobonichi'ye de Aralık'ta başlıyorduk ya. Bu senenin Aralık ayının tam önünde aylık takvimlerin başlayacak şekilde saydım. O yüzden buralar boş kaldı. Şu an boş kalan yerlerde işte dediğim gibi deneme yapıyorum. Bence bu ajandanın tek eksiği şu aylık görünümlerin olmaması. Şimdi yine Weeks'imi de göstereyim. Biliyorsunuz ben buraları oldukça kullanıyorum yani hani randevularımı yazıyorum, unutmamam gereken şeyleri yazıyorum. Mesela şu anda Eylül ayındayız ama Ekim'de mesela hala terapi randevumu 4'ünü almıştım. Oraya sticker yapıştırdım. Seli'yi tıraşa götüreceğim. Onu yazdım. Nöroloji randevumu ayarlamam lazım. Şimdilik post-itlere yazdım. Tabii Eylül'ün çok başında olduğumuz için ama bu şekilde aylık sayfaları bayağı bir kullanıyorum ben. Sonra mesela 11'inde Penfest'i yazmışım. Okullar ne zaman kapanıyor iş açısından benim için önemli oluyor ayrıntılar. Onu yazmışım. Aralık'ta bir etkinliğimiz var. Sonra ocağa bile bir şey koymuşum mesela. Yarı yıl tatilini yapmışım, yazmışım. Kredi ödemelerim bitiyormuş, onları yazmışım. Yani özetle bu aylık sayfalar benim için önemli. Ben bunları halkalı planör mü deniyorlardı onlara? Böyle klasör gibi olanlar var ya, onları çok kullanıyordum eskiden. Oradan kalma böyle tarihsiz işte aylık görünüm, haftalık görünüm, günlük görünüm falan printable'larım vardı. Onlardan tarihsiz aylık olanı böyle yapıştırıp buralara kendim aylık takvim yaptım ve şimdiden içine doğum günlerini yazdım. Hobonichi de küçüktü, bu da küçük. Yani küçüğe alışkın olduğum için bazılarınıza böyle bakınca hani özellikle A5 sayfada çok küçük görünebilir ama ben zaten küçüğe alışkın olduğum için bana yeteceğini düşünüyorum. Şimdiden de hepsine inşallah doğru yazmışımdır <laughs> diye umuyorum. 2025'in takvimlerini, aylık görünümlerini böyle girdim. Zaten şu noktada söyleyecek başka bir şey de yok sanırım. Burada neyi işaretlemişim? Sanırım yılın başlangıcını. Evet, 2025'in başlangıcını işaretlemişim. Şu arkada ilk gezerken de göstermiştim. Böyle çok az boş sayfası var. Bunları ne yaparım? İşte yarın öbür gün bir tracker falan yapmak istersem diye burası kalsın dedim. Normalde kendime aldığım işte Zimlicious'ın renk kodları, web sitem ne zaman yenileniyor falan o tarz bilgileri böyle post-it'e yazıp buraya yapıştırdım. Bu da yine benim meşhur cadı takvimim. Onu da yine post-it'e yazıp buraya yapıştırdım ve burada başka notlarım var. Şimdilik bu kadar. Bu kadar. 2025'te böylece, bu arada onu da söylemiş olayım çünkü çıkardım dedim anlatmadım galiba. Şurada ay hıçkırık tuttu, çok pardon. Tracker'larıma bakalım. Bunu tutuyorum. No spend'i şurada. No spend'e gelemedim yalnız. No spend'i hani o gün gereksiz para harcadım mı harcamadım mı? Genelde o tarz şeyleri harcarsam zaten kitap, kırtasiye ve dışarıdan yemek söylemek oluyor. Gereksiz para harcadım mı harcamadım mı onu takip ediyordum. Bunu bir şekilde bir yerde takip etmek istiyorum. Şu uyku muhabbetine gerek kalmadı. Çünkü nöroloğumun önerdiği uygulamada zaten her gün böyle yapmam gereken tasklar var. Onların birinde bir önceki gün kaç saat uyudun diye soruyor. Orada onu takip etmiş oluyorum ve bu da çok işime yaramıyor yani. Hani bir şekilde çok mu oynadı, az mı oynadı ona dair bir fikrim zaten oluyor. Hani sürekli uykuma dikkat etmeye alışkın olduğum için. O yüzden o kadar uğraşmama gerek yok diye O tracker'ı uçurdum. Bunu dediğim gibi tutuyorum. Bir de burada mood tracker'ım vardı. Yani son 3 yıldır böyle şu iniş çıkışları görmek iyi gelmişti. Hani en azından böyle bir ruh halime dair bana bir ışık olmuştu. Ama gördüğünüz gibi o kadar çok oynamaya devam ediyor ki ben artık bunu görmek istemiyorum. Çünkü şu noktada artık sinirimi bozuyor. O yüzden o tracker'lardan da kurtuldum. Bu da geçen seneki vision board'umdu. Evet, dediğim gibi ben bu sene Leuchtturm A5 haftalık ajandadayım. Bir değişime bahane olduğu için, bir değişim olacağı için heyecanlıyım. Bakalım yeni yılda neler nasıl olacak? Zaten o zaman da kullandıkça yine göstermeye devam edeceğim. Evet efendim, videonun sonuna gelmişken lütfen kanala abone olmayı, beni Instagram'da takip etmeyi, gönlünüzden koparsa veya herhangi bir sorunuz olursa aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Bu zaten üyelere özel içerikte, bir süre sonra herkese açılacak. Üye olmayanlar olsun diyorum o yüzden. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.